Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere çok merak ettiğiniz sorunun cevabını sizlere vereceğim arkadaşlar. İnşallah e, anlattıklarımı sırayla izlersiniz. Atlamadan izlersiniz arkadaşlar. Atlamadan izlemenizi istiyorum. Çünkü sizler için bu konu çok önemli. Bunu da biliyorum. İnşallah başarırsınız. Sadece sabır ve nasip arkadaşlar. Şimdi videoma geçmeden önce kanalıma abone olup bir beğeni atmanızı sizlerden rica ediyorum. Şimdi kanalımıza, videomuza geçelim. Arkadaşlar şimdi e, YouTube'da olsun, web sitenizde olsun, AdSense'de pin kodu istemek e, büyük bir e, işkencelerden biri. Hani sabırsızlık var bizim milletimizde. Bunu açık ve net bir şekilde söyleyeyim. Bu bende de var, sizde de var. E, hepimizde var. Telefonumun da sesi durmaya, bunu bir ağzıya bakayım. E, kusura bakmayın. Şimdi arkadaşlar e, ne demiştim? Hem YouTube hem web sitesi için AdSense fark etmez. AdSense iki, e, ikisinde de birleşiyor yani. Web sitesi olsun, YouTube olsun, AdSense tek oluyor. Ortak kullanılıyor. AdSense zar, AdSense'de arkadaşlar e, yeterli bir para kazanınca e, YouTube'da kazanınca olsun, web sitenizde kazanınca olsun yine fark etmiyor. AdSense'nin, AdSense hesabınızın bakiye bölümüne yansıyınca sizlere bir zarf gönderiyor. Bakın arkadaşlar şunu söylüyorum. AdSense zarfını siz istemiyorsunuz, isteyemiyorsunuz. AdSense zarfını onlar kendileri otomatikmen gönderiyor. Bunu tüm videolarımda anlattım ama hala anlamamışlar, anlamamış arkadaşlarımız var. AdSense zarfını siz kendiniz isteyemiyorsunuz. İlk zarfı kendiniz isteyemiyorsunuz arkadaşlar. Bunu üstüne altını çizerek söylüyorum. İlk zarfı siz isteyemiyorsunuz arkadaşlar. İlk zarf nasıl gelir, nasıl yollanır arkadaşlar? YouTube kanalınız var ve YouTube kanalınızda belirli bir miktar para kazanınca, şu anda AdSense güncellendi, YouTube'da güncellendi arkadaşlar. Eskiden AdSense'nizin bakiye bölümünde elli lira ile yüz T L arasında bir para olunca sizlere AdSense'den otomatik olarak zarf AdSense'de yazdığınız adrese gönderiliyordu. Ama şu anda YouTube'da belirli bir miktar para kazanınca, yani bu on beş yirmi dolar falan kazanınca, yani elli T L'ye geçince diyeyim sizlere, elli T L'ye geçince benim geçen altmış beş T L'de bana gönderildi. Bunu sizlere açık ve net bir şekilde söyleyeyim. elli T L'yi geçince arkadaşlar AdSense'deki bakiye bölümüne para yansımadan arkadaşlar benim adresime zarfı gönderdi YouTube ekibi, yani AdSense ekibi gönderdi bunu.
Şimdi zarfı gönderdi arkadaşlar. Bu zarfın üzerinden arkadaşlar üç hafta geçecek ya da iki hafta geçecek ki ikinci pini isteyebilin. Yani ikinci zarfı isteyebiliyorsunuz. Diyelim ki bakın birinci zarfı otomatik onlar gönderdiler. Ne oldu? üç hafta geçti, zarfınız gelmedi değil mi? İkinci zarfı istersiniz. İkinci zarfın üzerinden de üç hafta geçti, ne oldu? Yine zarfınız gelmedi. Bu sefer ne yaparsınız? Üçüncü zarfı istersiniz. Üçüncü zarf da yine gelmezse arkadaşlar, üçüncü zarfınız gelmezse üzerinden tam otuz gün geçmesi gerekiyor. otuz gün geçtikten sonra arkadaşlar manuel doğrulamaya gitmeniz gerekiyor. Manuel doğrulamaya yapma, yapmazsanız ödeme alamazsınız. Hiçbir şekilde fatura e, ev adresinizi doğrulamadığınız sürece ödeme YouTube'dan alamazsınız. Açık ve net. Bu yıllardır böyle devam ediyor arkadaşlar. Şimdi üçüncü zarfı istediniz. Zarfınız elinize ulaşmadı ama manuel doğrulama yapabiliyorsunuz. Yani orada tek seçenek kalıyor. Manuel doğrulama, yani elle doğrulama. Ama üçüncü zarfı istedikten dört hafta tam geçecek. Yani otuz günü aşacaksınız arkadaşlar. Bir de şunu şurada not olarak sizlere söylüyorum. AdSense'de arkadaşlar sizlere zarf gönderildiğinde hemen üç hafta sonra yeni bir zarf istemeyin. Neden? Şu anda koronavirüs tedbirleri nedeniyle biliyorsunuz her şey yavaşladı. Ve AdSense zarfını P T T Kargo getiriyor. P T T Kargo'nun getirmesi şu anda herkesin internetten alışveriş yaptığı için arkadaşlar, internetten herkesin alışveriş yaptığı için gecikmeler oluyor. Yani düşünün, size zarf e, Fransa'nın Paris, Paris'ten miydi? E, Fransa'nın Paris şehrinden zannediyorum, zannediyorum ki gönderiliyor. Yani Fransa'dan zarfınız gönderiliyor. Öyle diyeyim sizlere. Yani gelmesi bir ay zaten buluyor. Yani siz üç hafta değil, siz otuz beş kırk gün bekleyin arkadaşlar. Çünkü ben Ankara'da e, pandemi sürecinden önce iki bin on sekiz yılında bana zarf tam otuz iki günde geldi. Ankara'da arkadaşlar şu anda pandemi dönemindeyiz ve iki bin sekiz yılında değiliz. iki bin yirmi yılındayız ve pandemi sürecinden dolayı. Zarfınızın takibi olmuyor arkadaşlar. Ücretsiz zarf gönderiliyor. Bunu postaneye gitseniz, P T T'ye gitseniz, yani adınızı soyadınızı sorgulatsanız da bu zarfı bilgisayarda karşınıza çıkartamazlar. İsminizde de bir şey bulamazlar. Sadece orada dağıtım yapan yere girebilirseniz ya da orada bir tanıdığınız varsa ya da oradaki P T T'de çalışan görevliden rica edebilirseniz gelen yurt dışı e-postalarına bakabilirse oradan varsa bulup size verebilir arkadaşlar. Böylelikle teslim olur. Zarfınız için evde olmanıza kesinlikle gerek yok arkadaşlar. E, evde yoksanız zarfınızı posta kutusuna ya da kapınıza bırakır gider postacı. Çünkü ücretli bir zarf değil, imzaya gerek yok. Şimdi gelelim manuel doğrulamaya.
İkinci bölüm manuel doğrulama nasıl oluyor? Arkadaşlar sizlere bir link vereceğim. Bu link üzerinden formu dolduracaksınız. Linkimiz de şu. Ee, hemen açayım ben siteyi. Evet, linkimiz bu arkadaşlar. Şurada bir link var. Ben bunu e, bu videonun altında açıklama kısmına ben ekleyeceğim. Burada karşımıza benim kişisel kimlik numarası falan çıkıyor. Arkadaşlar bu ekran normalde karşınıza çıkmayacak. Çünkü ben e-posta e, başka bir kanalımın AdSense hesabını doğruladığımdan dolayı bu ekran benim karşıma çıkıyor. Normalde sizin karşınızda çıkacak olan ekran şu arkadaşlar. Bu telefondan girdiğim için böyle bir fotoğraf çektim. E, hatta arkadaşım doğruladı bunu. Söyleyebilirim, anlattım. Kişisel kimlik numarası. Arkadaşlar burada yapmamız gerek, bu link açıl, e, o linke tıklayınca bu, bu sayfa karşınıza çıkıyor. Bu sayfa karşınıza çıkınca AdSense'deki adınız soyadınız çok önemli arkadaşlar. Bakın. Ee, AdSense'de adınız soyadınız ne yazıyorsa buraya da adınız soyadınızı aynısını yazıyorsunuz. Ve iletişim e-postası iletişim e-postası olarak da AdSense hesabınızın e-posta adresini giriyorsunuz. Bakın. Burada bir ayrıntı, bir parantez açıyorum arkadaşlar. Eğer YouTube kanalınızın Gmail adresi yani e-posta adresi ve e, AdSense hesabınızın e-posta adresi farklı ise arkadaşlar buraya siz AdSense hesabınızın e-posta adresini giriyorsunuz. Bakın sakın unutmayın. Çünkü YouTube kanalınızın AdSense hesabı onaylanmadığından dolayı e, siz farklı bir Gmail açıp oradan AdSense'i açmışsınızdır. E, ve AdSense'yi öylelikle kanalınıza bağlamışsınızdır. Sizin probleminiz burada AdSense'nin e-posta adresiyle alakalı. Kanalınızın e-posta adresiyle alakalı değil. Bunun için buraya arkadaşlar iletişim e-postası olarak ve kanalınızın sizin kanalınızın e, pardon AdSense'nizin açılmasını, pin kodunun doğrulanmasını istediğiniz yer AdSense olduğu için AdSense'nin e, Gmail adresini giriyorsunuz arkadaşlar. Bunu unutmayalım. Parantezi kapattım arkadaşlar. Şimdi burada sizlerden adınızı, soyadınızı, iletişim e-postası daha bir şeyler istiyor. Onları kendiniz dolduracaksınız. İkinci iste-, istedikleri şu. Bir Word belgesi bilgisayardan açıyorsunuz ya da telefonunuzdan da yapabilirsiniz. Önlü arkalı kimlik fotoko, e, nüfus cüzdanınızı çekiyorsunuz arkadaşlar, önlü arkalı. Bir sayfaya sığacak kadar onları oraya yerleştiriyorsunuz. Okunaklı şekilde, resim görünür şekilde arkadaşlar. Söyleyeyim. Onları bir kağıda e, yerleştiriyorsunuz ya da bir fotoğrafa yerleştiriyorsunuz. Artı bir de E-Devlet'ten E-Devlet şifresi alıyorsunuz ya da gidip nüfus müdürlüklerinden ikametgah adresinizi alıyorsunuz arkadaşlar. Ve bu alacak olduğunuz adresin ya fotoğrafını çekin ya da E-Devlet'ten indirin arkadaşlar. E, telefonunuza saklayın, oradan gönderim yapacaksınız. İki tane, üç tane belge göndereceksiniz. Bir, nüfus cüzdanınızın önlü arkalı fotoğrafı. İki, E, ikametgahınız. Üç. Bir de dilekçe yazacaksınız arkadaşlar. Yazacağınız dilekçeyi ben yine linkini açıklama kısmına ekleyeceğim. Burada link de şu arkadaşlar. Yazacak olduğunuz e, pardon özür dilerim, link değil. Yazacak olduğunuz dilekçe şu şekilde. Merhabalar, AdSense yayıncı kimliğim. Bu kanalınızın altında ya da AdSense hesabınızda var zaten. E, pub diye başlıyor. Tire işte burayı dolduruyorsunuz arkadaşlar. Neyse. Buradaki e, sıfırlar eksik ya da fazla olabilir. Buna dikkat et, etmedim ben. Siz orada AdSense kimliğinizde kaç tane rakam varsa orayı tam olarak buraya yapıştırın arkadaşlar. AdSense e-postam atıyorum örnek et gmail nokta com. Uzun zaman oldu. üç defa pin, pin kodumu istedim. Adresime gelmedi. Adresimi de doğrulayamadığım için ödemelerimi alamıyorum. Sizlere gönderdiğim ekteki dosyalarda kimlik fotokopim ve ikametgah belgem mevcuttur. İnceleyip pin kodumu onaylar mısınız? Bana dönüş yapar mısınız? İyi çalışmalar dilerim diye yazıyorsunuz. Bunu da kendilerine gönderiyorsunuz. Ya da açık alan varsa açıklama kısmına bunu oraya yazıyorsunuz arkadaşlar. Ve size dönüş kırk sekiz saat içinde, minimum bir iki gün içinde dönüş oluyor. En fazla da iki üç gün, belki sıklığa göre bu üç dört güne bir haftayı bulabilir. Ama genelde arkadaşım yaptı. Ben bu hala hiç daha önce kalmadım arkadaşlar. Bunu sizlere açıkça söyleyeyim. Çok AdSense hesabı açtım. Eee Ben bu sürece kalmadım ama araştırdım. Arkadaşıma söyledim zaten, en son üç defa pin istedi, gelmedi. Anlattım ona, böyle böyle form var. Bu işlemleri yapacaksın. O da kendisi yaptı bugün olarak. Bugün, dün yaptı, bugün hesabı onaylandı ve bu ayın yirmi birinde banka hesabında ekledi. Bu ayın yirmi birinde Allah nasip ederse parasını internetten, YouTube'dan çekecek arkadaşlar. Evet, benim anlatacaklarım bu kadar. Yine takıldığınız sorularınız olursa e, yorumlar bölümüne ya da Instagram'dan e, benimle bana yazabilirsiniz. Elimden geldiği sürece, vakit bulduğum sürece sorularınızı cevaplamaya çalışacağım. Dediğim gibi arkadaşlar, bu işin başı sabır. E, sabredin çünkü e, ilk zarfınız size gönderilecek bir ay, yani bir ay bekleyin. otuz, otuz, otuz beş, kırk gün falan bekleyin. E, baktınız gelmedi, hemen ikinci zarfı istiyorsunuz. Burada dikkat etmeniz gereken şu var. AdSense hesabınızdaki adresiniz neyse ikametgah adresiniz üzerindeki hesabınız birbirini tutsun. Tutmazsa eğer bu iş olmaz arkadaşlar. Bunu açık ve net bir şekilde siz aslında bunu videonun başında söyleyecektim ama unuttum. Kusura bakmayın. İki adres birbirini tutacak. Adınız soyadınız birbirini tutacak arkadaşlar. Yani kimliği gönderdiğiniz kişi AdSense'deki kimlik birbirini tutacak. Bilginiz olsun. İnşallah videomu, e, videom sizlerin yararına olmuştur. E, yorumlarınızı da bekliyorum. Kanalıma abone olup beğeni atarsanız çok memnun olurum. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.